Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on dört Eylül haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Akrep Burcu'ndayım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu Akrep olan arkadaşlarım, sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, ee, bu hafta sevginizi sunmak isteyeceksiniz. Ee, keza ki bunun için e, aile büyüklerinizden birinden de bir yardım, bir fikir yardımı alabilirsiniz. Ee, bir muhakeme var arkadaşlar. Belki bir kısmınızın gerçekten mahkemeyle ilgili durumları da söz konusu olabilir ama bir muhakeme var burada. Bir muhakeme yapacaksınız ve bu muhakemede sevgili arkadaşlar e, karar alacaksınız. Bir karar aşamasındasınız ama bu karar size e, sevginizi sunma yönünde destek verebilir. Fikir olarak da e, ailenizden aldığınız fikirsel durumlar olarak da e, duygusal yönden yoğunlaşma, duygusal yönden fikirlerinizi karşı tarafa beyan etme, onu seviyorum ya da e, ondan sevgi bekliyorum dediğiniz bir durum içinde olacaksınız. Aynı zamanda da yurt dışı ile ilgili durumlar, yurt dışı ile ilgili bağlantılar da birçoğunuzda söz konusu olabilir. Nedense bu hafta burçlarda yurt dışı çok yoğunlukta veriyor sevgili arkadaşlarım. Peki bakalım Akrep Burcu için aklındaki kişinin enerjileri nasıl olacakmış? Arkadaşlar aklınızdaki kişi zaten sizden bir beklenti içinde. Aslında gitmekle kalmak arasında. Ama kendisi mi size sunum yapmalı, siz mi yoksa ona bir adım atmalısınız? Ee, bunun kararını pek veremiyor. Ama aklınızdaki kişi biraz ego sahibi bir insan olduğu için e, siz en azından onun size adım atması adına e, ona bir kapı açabilirsiniz. E, eğer ki bunu yaparsanız sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişiden de size bir adım, aşkınızı pekiştirmeye dair güzel bir durumda söz konusu olacak olarak görünüyor. Peki bakalım Akrep Burcu için enerji yoğunluğu nasıl olacak? Sevgili arkadaşlar, sizde e, biraz kaygı olacak ve dediğim gibi ailenizden e, destek alacağınız, aileniz adına karar vereceğiniz bazı durumlar burada söz konusu. E, ve en azından aile yoğunluğuyla ilgili bir enerjiye sahip olacaksınız. Bu aileyi kurmak adına da olabilir. Ailenizi kendinizle ilgili e, Kendi ailenizle ilgili de bir durum olabilir. E, bununla ilgili biraz kaygı taşıyorsunuz yalnız e, aileyle ilgili e, ve dediğim gibi aile içi durumlarla siz bu hafta çok böyle haşır neşir olacaksınız olarak da görünüyor enerji olarak. Karşı tarafa bakınca arkadaşlar, hani dedim ya size, ona bir kapı açın ki size gelebilsin diye. E, aklınızdaki kişide eylem enerjisi çok yüksek olacak ve sizin açtığınız kapıyla da size karşı bir eylemle gelecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına. Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size diyor ki çok mücadele vermişsin ve bu mücadelenin artık sonuna gelmişsin. Ama sonunda asla ve asla pes etmemelisiniz sevgili Akrep Burcu. Ve iş, meslek, kariyer kartlarıma bakmak istiyorum hemen. Arkadaşlar sizde bir işi sonlandırma ve yeni bir işe başlama isteği var ve siz bunu bu hafta yapacaksınız. Çoğunluk olarak gerçekleştireceksiniz. Bunun adına biraz korku taşıyorsunuz ee, ama e, bu korkuyu kenara bırakıp belki üçüncü bir kişiden fikir alışverişi yapıp e, siz mutsuz olduğunuz bir iş durumundan, iş ortamından çıkıp yeni ve istediğiniz bir iş ortamına böyle bir anka kuşu gibi yenilenmek adına ya da daha çok kazanmak ya da emeklerinizin daha çok takdirini almak adına bir yenilik yapacaksınız olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım kartlarımız, melek mesajı ve aşk kartı. Arkadaşlar hava ikilisi diyor ki sizler için bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma. Çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Ve melek mesajımız, senin için ne muhteşem bir deneyim. Projen çabalarına ödül, terfi ve başka takdirler toplayan tam bir başarı örneğidir. İyi iş çıkardın. Şayet yardımı dokunabilecek bir kişi sana destek sunuyorsa bil ki bu kişiyi sana kaynak yönlendirdi ve ona evet demeli mi? Evet de.
Ve arkadaşlar aşk kartınız diyor ki seni düşünüyor. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefondan mesajlarla beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşk da mutluluk zamanı. Evet sevgili arkadaşlar, aşk da mutluluk zamanıymış. Arkadaşlar benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.